Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seyfullah, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oyun oynayacağız? Yani simülatör oyunu gibi bir şey oynayacağız. Career Lantos. Adı neymiş? Adı Excellent Landings. Ee, bunu şeyden indirdim benim mağazamdan. Profil diyormuş buradan. Profil ee, sıfır feet, tamam. Henüz profilimde bir şey yok. Çünkü henüz bir şey yapmadım. Tamam belki. Ee, Land now. Flight Simulator. Flight. Yalnız bayağı zor oyun. Shop market. Markette bir şey alıyor ama ne alacağız markette? Store more daha fazlası desek. More. Back. Okey. Şimdi take off. Ee, nereden gideceğiz? Buradan. Anlamadım. Şimdi ya bir hak, hak kariyer. Heh. Buradan şeyimize başlıyoruz. Bir dakika. Bir dakika canım, canım, canım. Bir dakika, bir dakika, geç. Tamam babam, şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika babam. Özür dilerim. Evet, devam ediyoruz. Az önce durdurdum çünkü kablosunu koydum. Şimdi ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Böyle tamam. Start. Startımıza bastık. Bakalım ne olacak. Bismillah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz şimdi? Böyle gidiyoruz, tamam. Böyle git koçum. Böyle kıçını mıçını bir şeylerini çevirebiliyoruz. Güzel. O zaman devam ediyoruz. Canım. iki bin yedi yüz seksen üç fitteyiz şu an. Git üç yüz dokuz, üç yüz on. Tamam, gittikçe hızımız artmaya başladı. V M Power. V M desen ne? Oo, görüntüyü iyileştiriyor. Tamam, şimdi oraya yaklaştık. O yüzden böyle. Şimdi ne yapıyoruz bununla? Şimdi birazdan yön tuşlarıyla kontrol başlayacak. Ta. İşte niye başlamadı? Heh, şimdi başladı. Bu kutucukları takip edeceğim. Bu bölümü hiç geçemem. Bir de simülatör oyunlarında hiç iyi değilim. Tamam. Diyoruz arkadaşlar, affedersiniz az önce bir şey oldu da neyse. Dur lan. Resüme. Tamam. Böyle devam ediyoruz. Şimdi iniş yapacağız zannediyorsam. Ama spaç şöyle Q diyor.
Q A Q A. Böyle dön. Yok abi yok, yine aynı bölümü geçemeyeceğim, bakar mısın? Of. İn biraz. İn biraz. Ya çok kötü oldu ya. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Düşüyoruz oğlum. Aa siktir, suya gömülüyoruz. Dur. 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 Allah belanı, Allah belanı. Oğlum uçak gömülüyor. Oğlum uçak gidiyor. Dur dur. Dur dur. Vallahi uçak, vallahi uçak gidiyor abi. Abi uçak gitti. Abi gitti ya. Dur. Reply. Cinema. Back. Uçak gitti abi ya. Harbiden uçak gitti ya. Uçak oraya gitti. Gitmesi çok kötü oldu. Gerçekten oraya gitmesi çok kötü oldu. Hadi gidelim o zaman tekrar. Yürü. Ya indirmesi kolaysa sen indir geri zekalı. Salak ya. Vallahi indirmesi kolaysa sen indir oğlum. Hadi. İndirmesi kolaysa sen indir vallahi ya. Salak gibi ya. Simülatör oyunlarında hiç iyi değilim. iki bin yedi yüz seksen üç feet. Düşüyor fitimiz. Şimdi hız geldi. Tamam. Artı. Şimdi ne yapacağız? Tamam, başladık. Böyle çevir koçum. Götünü dur bir. Heh. Hakikaten ağzına sıçarım. Çok güzel gittiğimizi fark ettim. Çarparsak gerçekten çok iğrenç olur. Yine Çok güzel. Haydi bismillah. on numara gittiğimi fark ettim. Dur yüksel. Dur yüksel. Dur. Ya siktir ya. Ya gitti o tarafa gitti ya. Ya yok böyle bir şey. Gidiyor. Heh dön. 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 İn. İn biraz aşağı alçal. Güzel bak oraya oraya indireceğiz uçağı. Abi indirmek basit iş değil. Dur. Dön. Doğrul. Gitti. Abi bir türlü şu bölümü yapamadım, lanet olsun ya. Abi bir türlü şu bölümü yapamadım ya. Ya yok böyle bir şey. Restart. Şu bölümü yapabilsem. Abi simülatör oyunlarında hiç iyi değilim ya. Ne diyeyim ki? Hadi bakalım Fethe. Yürü. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Cık, vallahi anlamadım, billahi anlamadım ya. Skip love, skip yok mu? Ya. Hızlandık. Tamam. Çok güzel. Spek. Oha. Ağzına sıçıyor. Olmadı. Olmadı. Hakikaten olmadı gençler. Olmadıysa olmadı. Ne yapayım ki? Replay. Restart. Tekrar. Gençler. Çule ne yapıyor? A mı? Ah, Viyan mı değiştir? Tamam Viyan.
Çok güzel. Varacağımız yere geldik yavaş yavaş. Bu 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 tuşlarla oynanıyor değil mi? Evet. Tamam. Ne oldu? Hemen ekran değişti. Lanet olsun. Tamam. Çok sakin şu an. Çok sakin şu an. Heh, böyle. Çok güzel. Dur. Gitti. Hakikaten ağzına sıçayım. Dur. Dur. Yüksel. Tamam. Öbür muvakkidi. Dur dur dur. Yüksel yüksel. Allah için yüksel. Çok. Çok. Çok gittik. Biraz dön. Hiç olmadı. Hiç. Dön. Dönemedik. <clears throat> Harbiden dönemedik abi. Tamam. Ne yapacağız? Boku yedik. Dönemedik. Dönebilsek fitimiz de düşüyor. Fitimiz düşüyor. Sayın yolcular lütfen telaş yapmayın. Hepiniz gebereceksiniz. Yüksel. Düşüyor. Güzel. Oğlum. Gittik ya. Abi gene gittik ya. İmkansız.
Menü. Bu bir, iki, üç, dört, altı bölümü vardı işte, geçemiyorum ya, üzgünüm. Gerçekten geçemiyorum. Her neyse arkadaşlar, bu oyunda böyle bir şeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atabilirsiniz ve abone de olabilirsiniz. Güle güle.